Ja. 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 Ja.
Okay, jetzt.
Merhaba, benim adım Furkan Beyazgül. Şu anda Waltrop oynuyorum. Öncelikle babama bir de Ersin hocama çok çok teşekkür ederim. Beni çok büyük konulara getirdiler. Burada Fenerbahçe'de aynı anda antrenörlük yapıyorum. Bir de topçuyum. Tabii ki onun için çok çok teşekkür ederim.
Volley yap, bittikten sonra. Ja.
Ja. Einmal so abkappen, so ganz schauen, Tempo aufbauen, ein paar Fint rein. Ganz einfach. Und dann so halten.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. Ben Erkan Beyazgül, Furkan Beyazgül'ün babasıyım. Burada Fenerbahçe Futbol Akademisi'nde oğlumuz yaklaşık 2,5 aydan beri kendisi burada görev yapıyor. Ersin hocamız olsun, Uğur hocamız olsun, onlara öncelikle çok teşekkür ederim. Saygı duyuyoruz ailece kendilerine. Bize göstermiş olduğu ilgilerinden dolayı. Biz çok onur duyuyoruz tabii ki ailece oğlumuzun böyle bir büyük camiada görev yapmasından dolayı. Bize bu fırsatı veren tabii ki Ersin hocamız, Uğur hocamıza da çok teşekkür ediyorum kendilerine. Oğlumuz tabii ki ufak yaştan beri her futbolcunun özgeçmişinde olduğu gibi 7 yaşından beri futbol hayatında kendisi görev yapıyor. Altyapıda şu anda. Tabii ki düşüncelerimiz var. İnşallah tabii ki Ersin hocamızın yardımıyla, katkılarıyla, Uğur hocamızın da aynı şekilde dediğim gibi hedeflerimiz var tabii ki her futbolcunun olduğu gibi yüksek seviyelere çıkmak, oğlumuzu yüksek yerlerde görmek. Tabii ki bu Fenerbahçe kulübü olarak bizlere ayrı bir heyecan veriyor, onurlandırıyor. İnşallah tabii ki oğlumuz, biz ailece oğlumuzun arkasındayız. Yıllardan beri, yaklaşık 13 seneden beri.
O da kendisi tabii ki bu şekilde futbola çok gönül vermiş bir insan. Topla yatıp topla kalkıyor. Bu şekilde kendisi futbol hayatını en içten dilekleriyle yaşıyor, duygularıyla yaşıyor beraber. Biz aile olarak tabii ki arkasında tam destek olarak duruyoruz. Türkiye'deki yakınlarımız olsun, buradaki yakınlarımız olsun hep birlikte el ele verdik. Oğlumuzun arkasındayız. Onun oynadığı futboldan da çok gurur duyuyoruz. Çok hız olarak yüksek seviyede bir hıza sahip, tekniğe sahip bir oyuncu. İnşallah tabii ki kendisini burada Almanya'da yaşıyoruz. Yaşadığımızdan dolayı da kendisini tabii ki ilerleyen zamanlarda Alman milli takımında görev yapmasını arzu ediyoruz, istiyoruz ailece. Hocamızın da bize verdiği destekle inşallah oralara geleceğimize inanıyorum. Ersin hocamıza ve Uğur hocamıza çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim ayrıca bizlere bu fırsatı verdiğiniz için. Her şey hayırlısı olsun. İnşallah yolumuz açık olur. Teşekkür ederim ilginizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Oğlunuz bu arada hem top oynuyor hem de hocalık yapıyor.
Aynı zamanda biz buraya geldiğimizde 2,5 ay önce oğlumuz başladı. Tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi kendisi teknik olarak üst seviyede bir futbolcu ve tabii ki büyük bir hıza sahip. Ufak yaştan beri tabii ki her futbolcunun hayal etmiş olduğu bir futbolcular vardır. Onun da hayal etmiş olduğu futbolcu Ronaldo olarak geçiyor zaten. Ama ben hiçbir zaman kendisi Ronaldo'ya Ronaldo diye hitap etmedi. Her dediğinde abi olarak hitap eder. Ona o şekilde yorumda bulunuyor. Ve tabii ki Allah tarafından da büyük bir hıza sahip. Yani ben çok net olarak söylüyorum, Ronaldo kadar hıza sahip olan bir futbolcumuz. Bunun da tabii ki yüksek seviyedeki büyüklerimizden destek almamızı istiyorum. Onu görmesini istiyorum. Takip etmelerini istiyorum oğlumuzun. İnşallah tabii ki bizler için de hayırlı olur. Bu şekilde.
Erkan Bey, şu anda aynı zamanda bu futbol okulunda, Fenerbahçe Futbol Okulu'nda çocuklarımız da var ve velilerimiz de var. Bizi izleyen velilerimize, çocuklarının futbola merak duyan ya da çocuklarını futbola geliştirmek isteyenlere neler yapabilir? Yani siz çocuğunuza neler yaptınız şimdiye kadar?
Şimdi ben şöyle olayı özetlemek istiyorum sizlere. Her velinin gerek annesi veya gerek babası veya aile yakınlarının bir oyuncuya, oynayan bir futbolcuya manevi güçlerini eksik etmesinler. Bu çok önemli. Yani bir çocuğun belli bir zaman içinde gidip gelip tek başına gidip gelmesi farklı bir şey. Manevi gücün arkada olması apayrı bir şey. Biz bunları yaşıyoruz. Biz tabii ki 13 seneden beri ben hiçbir antrenmanını kaçırmış bir insan değilim.
Hep çizgi kenarında seyredelim. Takibini yaparız. Manevi gücü eksik etmeyiz üstünde. Aynı zamanda biraz önce ifade ettiğiniz gibi biz 2,5 ay burada bir görev yaptık. Bu görev içerisinde Ersin hocamız Furkan oğlumuzdan, Furkan Beyazgül oğlumuzdan ayrı bir yetenek gördü. Antrenörlük yeteneğini gördü. Bana böyle şöyle bir teklifte bulundu. Dedi Erkan Bey dedi, eğer dedi mümkünse dedi oğlumuzu dedi ben dedi hem oyuncu olarak hem de dedi antrenör olarak dedi sahada görmek istiyorum dedi. Çünkü çocuğun dedi ayrı bir yeteneği de var dedi. Yanındaki oyuncuyu çok güzel oynatabiliyor. Kendisinden ziyade yanındaki oyuncuyu da oynatabiliyor. Ve ayrı bir güç veriyor takıma diye ifade etti. Biz de tabii ki bu bize vermiş olduğu görevden dolayı çok onurlandık ailece, gurur duyduk. Tabii ki teklifini hemen kabul ettim. Şu anda da hocamıza çok teşekkür ederim. Ersin hocamıza, Uğur hocamıza. Onlarla birlikte sahaya çıkıp hem antrenörlük yapıyor hem futbolcu olarak görevini yapıyor. Biz de bu işten tabii ki çok aşırı şekilde mutluluk duyuyoruz, zevk alıyoruz. Bu şekilde yani.
Son olarak gençlerimize neler söylemek istersiniz? Özellikle şu anda Türk futbolcularımız, kardeşlerimiz, yeğenlerimiz bizi izliyor. Futbola ilgi duyan, futbol sevdası olan genç kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben tabii ki gençlerimize ben bahsettiğim gibi biz kendimiz 7 yaşında başladık tabii ki. Yani bu camia çok ciddi bir camia. Yani farklı emeğin çok yoğun bir şekilde harcandığı bir camia. Futbol ortamı. Gençlerimize de şöyle tavsiyede bulunuyorum. Hiçbir zaman pes etmesinler. Yollarına devam etsinler. Ciddi bir şekillerinde. Ailelerine de şöyle bir fikir vermek istiyorum. Mümkün olduğu kadar çocuklarının arkasında dursunlar. Onlara full destek versinler. Ve bunun sonunda başarıya %100 ulaşacaklarına inanıyorum yani.
Çok teşekkürler. Biz de gerek öğrencilerimize gerek velilerine başarılar diliyoruz. Sizin de ve oğlunuzun da yolu açık olsun.
Çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. Sizlere de saygı duyuyorum. Bizlere bu fırsatı verdiniz. Ailece sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar bir daha röportajımızda görüşmek umuduyla. Saygılarımla.